İstisnasız Sayın Cumhurbaşkanından köydeki Mehmet Efendi'ye kadar hepimiz üç alanda yaşıyoruz ve bu üç alanın davranış kuralları birbirine zıt olduğu için hata yapıyoruz. Evimizde anne baba eşimizin kurallarına uyarak kılık kıyafette serbest olduğumuz özel alanımızdır. Özel alanda abi, abla, amca gibi akrabalık sıfatlarını kullandığımız tek alanımızdır. Ev ve iş yeri dışında yaşadığımız sosyal alanda toplum tarafından kabul görmüş nezaket ve görgü kurallarına uymalı, nötr hitabet olan hanımefendi, beyefendi şeklinde hitap edilmeli. Kılık kıyafetimizse serbest, toplum tarafından yadırganmayacak şekilde olmalı. Kamusal alana girdiğimizde ise uyulması gereken kurallar yasa ve genelgelerle belirlenmiştir. Kılık kıyafette her iş yerinin belirlediği şekilde giyinilmeli ve davranılmalı. Kamusal alanda makamını bildiğimiz kişilere saygı sunmalıyız. Sayın Valim, Sayın Müdürüm, Sayın Başkanım şeklinde hitap edilmeli. Aksi hitap saygısızlık, hatta hakaret anlamına gelir. Ayrıca resmi alanda yapılan hitap sosyal alanda yapıldığında yağcılık, yalakalık, sosyal alanda yapılan hitap kamusal alanda yapıldığında saygısızlık olur. Kamusal alanda gösterilen saygı hem kişiyi hem kurumu yüceltir. Sizler de bildiğiniz davranış kurallarını yorumlara yazabilirsiniz.